Kurban kurbanda kesilir. Sual: Adak denilince her zaman kesilebiliyor da kurban denilince niye bayramdan başka günde kesilmiyor? Bu koyunu Şaban ayında kesiciyim diyenin Şaban ayında mı kesmesi gerekir? Cevap: Hayır. Şaban'da kesmesi gerekmez. Ama kurban denilirse kurban bayramında kesmesi gerekir. Çünkü İbni Abidin Hazretleri buyuruyor ki: Kurban, dinimizin bildirdiği özel bir vakitte kesilen hayvanın adıdır. Onda vakti kaldırmak söz konusu olmaz. O halde şu hayvanı kurban edeceğim diye adadığı takdirde onu o vakitte, yani bayram günü kesmesi gerekir. Yoksa adağını yerine getirmiş olmaz. Çünkü kurban kesim günleri geçtikten sonra artık ona kurban denilemez. Bundan dolayı kurban vakti çıktıktan sonra onu canlı olarak bir fakire tasadduk eder. Ama bunun aksine falan vakitte mesela Şaban ayında bir koyun kesilmesini adasa vakti zikretmesi lağvdır. Yani geçersizdir. Bundan dolayı Hanefi alimleri adakta yer ve zamanın tayinini geçersiz saymışlardır. Mesela Cuma günü Sultan Ahmet'teki bir fakire bir altın sadaka vereceğim dese, başka gün başka yerdeki fakire bir altın verebilir. Ama kurban bunun aksinedir. Çünkü vakit, kurbanın mefhumundan bir parçadır. O zaman kurbanda vakte itibar etmek gerekir. Yani kurban denilmişse, kurban bayramında kesmesi gerekir. Birisi bir hedi kurban adasa, durum farklı olur. Hedi, harem-i şerifte kesilmek üzere gönderilen kurbanın ismidir. Kurbansa, bayram günlerinde kesilen hayvanın ismidir. Eğer hedi, harem-i şerifte kesilmezse, hedi ismi, kurban, Bayram günlerinde kesilmezse kurban ismi bulunmamış olur. Çünkü fakihler demiştir ki bu kimsenin bu adaktan kurtulması için onu ancak haremde kesmesi ve tasadduk etmesi gerekir. Eğer bir kimse Mekke'nin fakirlerine verilmek üzere bir miktar para adamış olsa o kimse Mekke fakirlerinden başkasına da onu tasadduk edebilir. Hediye kurbanı Mekke'ye hediye edilen Orada kesilip tasadduk edilen hayvana denilir. O zaman yer bunun mefhumunun bir parçası olmuş bulunur. Zamanın kurbanın bir parçası olması gibi. Hedi olarak adadığı bir hayvanı Mekke dışında kesip tasadduk etse adadığını yerine getirmiş olmaz. Ama Mekke'de para sadaka vermeyi adamak bunun aksinedir. Çünkü yer para mefhumunun bir parçası değildir. İster Mekke'de tasadduk etsin, ister başka yerde Hedi bunun aksinedir. Harem-i şerifte kesilmesi gerekir. Kurban denilince de hayvanı kurban kesmek gerekir. Geçen yılın kurbanı Suay, bir ineğe ortak olan yedi kişinin bir kısmı o yılın kurbanına, bir kısmı da geçen yılın kesmediği kurbanına niyet etse, kestikleri kurban sahih olur mu? Bir kısmının geçen yıla ait kestikleri bilinmezse ne olur, bilinirse ne olur?'' Adak hayvanı yedi kişilik kurbana dahil edilebilir mi? Cevap: İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki: Birisi aynı yılın kurbanını, diğerleri ise geçmiş yılların kurbanını murad etseler, aynı yılın kurbanını irade edenin kurbanı caiz, diğerlerinin ki batıldır. Çünkü diğer ortaklarınki nafile olur. Bu kurbanın etinin tamamını tasadduk etmeleri gerekir. Çünkü onun hissesi de hayvanın etine dahildir. Haniye'de de böyle bildirilmiştir. Bu bilindiğine göre böyledir. Bilinmezse, geçen yılın kurbanına niyet edenler, öğrendikleri zaman tövbe ederler. Geçmiş yıllarda kesmedikleri kurbanlarının bedelini bir veya birkaç fakire altın olarak verirler. Ada hayvanı yedi kişilik kurbana ortak edilebilir.